Kaç, elektrikler gitti, kaç.
Siz aşağıya mı? Al sana, al sana, al sana.
Çaldı. Bak yapma diyorum kızım sana, bak kapı çaldı. Geldi. Yapma. Ha gelsin. Gelsin göreceksin. Gel.
Tuz istemeye geldim oğlum ben.
Tamam teyzeciğim burada bekle, tamam sen getireceğim ben sana tuz şimdi, tamam mı teyze? Masal, Masal nereye gidiyor? Tuz gel, tuz. Aa, ben alayım tamam, bekle ben alacağım, sus tamam. Ben gideyim tuz alayım teyze, tamam bay bay.
Tamam oğlum.
Teyzeye bir tuz bakayım ya. Tuz nerede acaba ya?
Şu masalın ve babasının evine bakayım bir bakalım. Odalara bakalım. Bu odada bir şey yok. Temiz. Şimdi buraya bakalım, buradaki odaya bakalım. O hey leş gibi bu tuvalet ya. Yakacağım onları şimdi.
Teyze o elindeki ne?
Bu benim sopam.
Masal kaç, elektrikler gitti, kaç.
Siz aşağıya ses yaparsınız. Şimdi göreceksiniz, ses yapmayı göstereceğim size.
Kaç, Granny teyze geldikten sonra elektrikler gitti.
Şimdi göreceksiniz.
Kaç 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 kaç. Şöyle ışıkla aydınlatıyoruz her yeri. Saklan oraya, saklan saklan saklan. Nerede Granny teyze, içeride mi?
Onlar sanırım buradaki odadalar. Geliyorum.
Aferin sana. Böyle gizlen, tamam, ses çıkarma. Ses çıkarma, Granny teyze burada, ayakları burada Masal. Masal ayakları burada yürüyor Granny teyze. Granny teyze yürüyor, kaç.
Siz beni rahatsız edersiniz. Eğer al sana. Al sana, al sana, al sana. Şimdi masalı bulacağım. Neredesin? Burada mısın? He? Orada yok. Nerede acaba masal? Burada mı saklanıyorsun masal? Burada da yok. Şimdi yakalayacağım seni. Masal. Burada da yok ya. Nerede bu masal? Buraya. Aa, masalın topu da burada. Şimdi neredesin masal? Neredesin? Oh, hey. Ses geldi. Baba. Oo baba, babanı bayılttım masal. Şimdi seni yakalayacağım. Neredesin? Aa, benim sopam burada. Hasan nerede acaba? Buradan ses geldi sanki. Hey, nerede acaba? Orada buraya mı geçti acaba ya? Masal, dur bakalım buraya. Aa, oha. Yine içeriden ses geldi. Yine içeriden ses geldi, içeriden ses geldi. Seni yakalayacağım. Masal, o kadar ses yaptım. Şimdi sizden öcümü alacağım. Şimdi siz, ah, sopam nerede benim? Sopamı hemen bulmam lazım. Sopamı bulmam lazım. O küçük kız. Seni yakalayacağım. Sopamı buldun. Sopamı buldu ve aldı küçük kız. Küçük kız sopamı vermesi lazım. Seni yakalayacağım küçük kız. Ah, ah, ah.
Pırpır T V çok neşeli hem de eğlenceli.